Merhabalar güzel annelerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel bebişlerimiz için bir video çekmek istedim. Kendi e, oğlumdan yola çıkarak bebeğimin dokuzuncu aya kadar ne tür oyuncaklardan hoşlandığını anlatmaya çalışacağım. Ben birçok oyuncak aldım fakat oğlum sadece belli başlı oyuncaklarla oynamayı seviyor. Mesela e, şundan başlamak istiyorum. beş ay üzeri olarak satın aldım ama oğlum dokuz aylık ve hala bundan hoşlanmıyor. Hiçbir şekilde eline almıyor. Sadece halkalarını alıp çevirmeye çalışıyor. Onun dışında oynamak istemiyor. Şöyle bez top diyorum ben buna. Bu bez top çok hoşuna gidiyor çünkü eliyle dokunduğunda kavrayabiliyor ve e, farklı bir tür olması onun e, çok çok hoşuna gidiyor. Bu uğur böceği de aynı şekilde ses çıkardığı için çok hoşuna gidiyor ve kavrayabildiği için. Şöyle ses çıkaran çıngıraklar da çok hoşlarına gidiyor. Ee, yeni yeni şunu öğrendi. Topu alıyor eline ve yere vuruyor. Bu ses hoşuna gidiyor. Ve dumbbell beşinci aydan beri vazgeçemediği çıngırağı çok çok seviyor. Emekleme topu diye geçiyor. Yine ses çıkardığı için çok hoşuna gidiyor. Kısaca ne diyebiliriz? Ses çıkaran oyuncaklar ve e, dokunabildikleri, kavrayabildikleri oyuncaklar hoşuna gidiyor bebişlerimizin. Sağlıkla büyütün inşallah.